Emekli maaşlarına yönelik zam beklentisi, hükümetin açıklamalarıyla belirsizlik kazanmış olsa da, SGK uzmanı tarafından yapılan açıklamalar, emekliler arasındaki maaş dengesizliğine dair umutları yeşertti. SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşları arasındaki bu dengesizliğin çözümü için beklenen intibak yasasının detaylarını açıkladı. Son dönemde emekli maaşlarına yönelik artan talepler ve beklentiler, hükümet tarafından yapılan açıklamalarla sekteye uğramıştı. Ancak, SGK uzmanı Emin Yılmaz'ın açıklamaları, emekliler arasındaki adaletsizliğin giderilmesi için umut ışığı oldu. Emin Yılmaz, emekli maaşlarındaki dengesizliğin çözümü için beklenen intibak yasasının detaylarını paylaştı. Bu yasa ile birlikte, farklı dönemlerde emekli olan kişiler arasındaki maaş adaletsizliğinin giderilmesi hedefleniyor. Emekli maaşları arasındaki bu dengesizlik, uzun süredir gündemde olan bir konuydu. Beklenen intibak yasasının hayata geçirilmesiyle birlikte, emekliler arasındaki adaletsizliğin ortadan kaldırılması ve herkesin hak ettiği maaşı alması sağlanacak. Emin Yılmaz'ın açıklamaları, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğine yönelik umutları arttırdı. İntibak yasasının detaylarına ilişkin yapılan bu açıklamalar, emeklilerin geleceği için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Emin Yılmaz, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin büyük bir umutla beklediği intibak yasasına ilişkin önemli bir açıklama yaptı. Ocak ayında memur, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan %49,25 zamın en düşük emekli aylığı alan kesimi tatmin etmediğini belirtti. Bu zam, 6700 lira ve altında emekli aylığı alan kesime yansıtılmamıştı ve bu durum en düşük emekli aylığı alan kesimin intibak yasasını beklemesine sebep oldu. İntibak yasası, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğini gidermek ve özellikle en düşük emekli aylığı alan kesimin maaşlarını artırmak için beklenen bir düzenleme olarak görülüyor. Ancak, henüz yasal olarak hayata geçirilmemiş olması, bu kesimde bir beklenti oluşturmuş durumda. Emin Yılmaz'ın açıklamaları, intibak yasasının ne kadar önemli ve acil bir ihtiyaç olduğunu bir kez daha vurguluyor. En düşük emekli aylığı alan kesimin bu yasayı beklemesi, maaş adaletsizliğinin giderilmesi ve herkesin hak ettiği maaşı alması için yapılan bu düzenlemenin önemini gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan seyyanen zamla ilgili olumlu bir açıklama gelmemesine rağmen, Ankara'da intibak yasasının detayları üzerine yoğun bir tartışma yaşanıyor. Son açıklamalarda, hükümetin orta vadeli programı kapsamında emekliler için çeşitli düzenlemeler yapılacağı belirtilmiş olsa da bu düzenlemelerin ayrıntıları hakkında detaylı bilgi verilmemiş durumda. Emeklilerin beklentileri, özellikle en düşük maaş alan kesimin intibak yasasını beklemesi yönünde yoğunlaşmış durumda. Bu yasa, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğini gidermek ve özellikle en düşük maaş alan kesimin maaşlarını artırmak için önemli bir düzenleme olarak görülüyor. Ancak, hükümetten gelen son açıklamalar, henüz intibak yasasının detayları hakkında net bir bilgi vermemekte.
Bu durum, emekliler arasında bir beklenti oluştururken, aynı zamanda belirsizlik ve endişe de yaratıyor. Emekliler, maaşlarındaki artışın yanı sıra sosyal ve ekonomik güvencelerinin sağlanması konusunda net bir yönlendirme bekliyor. Emin Yılmaz, intibak yasasının önemini vurgulayarak, özellikle 2000 yılından sonra emekliye intibak yapılmadığına dikkat çekti. Seyyanen zam, refah payı gibi düzenlemelerin yanı sıra intibak yasasının da gerekliliğini dile getirdi. İntibak yasasının çıkmasıyla birlikte tüm emeklilerin maaşlarının belirli bir seviyeye geleceğini belirten Yılmaz, bu düzenlemenin TÜFE programı sorununa da etki etmeyeceğini ifade etti. 2000 yılından sonra yapılan düzenlemelerin emekliler arasında adaletsizliklere neden olduğunu belirten Yılmaz, intibak yasasının bu adaletsizlikleri giderecek önemli bir adım olacağını vurguladı. Yılmaz'a göre, intibak yasasının çıkmasıyla birlikte emeklilerin maaşlarının daha adil ve dengeli bir şekilde belirlenmesi sağlanacak ve emeklilerin yaşam standartları yükseltilecek. Bu durum, emeklilerin maddi güvencelerinin sağlanması ve sosyal refahlarının artırılması açısından önemli bir adım olacak. Yılmaz'ın açıklamaları, emekliler arasındaki maaş adaletsizliğinin giderilmesi ve emeklilerin maddi güvencelerinin artırılması yönünde bir umut oluştururken, intibak yasasının ne zaman çıkacağı ve içeriğinin nasıl olacağı konusunda hükümetten net bir açıklama bekleniyor. Emin Yılmaz, son dönemde artan emekli maaşı eşitsizliklerinin endişe verici boyutlara ulaştığını ifade etti. Bu bağlamda intibak yasasının, emekli olunan döneme bakılmaksızın aynı prim kazancı ve prim ödeme gün sayısına sahip olanların emekli aylıklarının eşitlenmesini sağlayacağını ve bu sayede farklılıkların ortadan kaldırılmasını amaçladığını belirtti. Yılmaz'a göre, intibak yasasının uygulanmasıyla birlikte emekliler arasındaki maaş farklılıklarının azaltılması ve adaletsizliklerin giderilmesi hedeflenmektedir. Bu düzenleme ile emeklilerin geçmişteki prim ödeme ve kazançlarına bakılmaksızın daha adil bir şekilde maaş alabilecekleri öngörülmektedir. Bu durum, emeklilerin maddi güvencelerinin artırılması ve sosyal refahlarının iyileştirilmesi açısından önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. Ancak intibak yasasının ne zaman yürürlüğe gireceği ve içeriğinin nasıl olacağı konusunda net bir açıklama yapılmamıştır. Bu nedenle, emekliler arasındaki beklenti ve umutların ne zaman ve nasıl karşılanacağı konusunda belirsizlikler devam etmektedir. Yılmaz, Çalışma Bakanlığımız, emeklilerimizin gündelik yaşamlarına etki edecek bir dizi çalışma ve hazırlık yürütüyor. Bu çalışmalar tamamlandığında, bakanlık elde edilen sonuçları kamuoyu ile paylaşacak. İfadelerini kullandı. Emeklilere yönelik hangi düzenlemelerin yapılacağı sorusuna Yılmaz, enflasyon oranına bağlı olarak emekli maaşlarına yapılacak zamma ek olarak ilave artışlar olacağını açıkladı. Emeklilere yönelik iyileştirmeler konusunda olumlu sinyaller veren Yılmaz, bildiğiniz üzere emeklilerimize 6 ay boyunca %50'ye varan bir artış uygulandı. Bu artış sadece 6 aylık bir süre için geçerliydi ve bu süreç sona erdiğinde, memurlarımız için yapıldığı gibi emeklilerimiz için de benzer değerlendirmeler yapılacak. Gerekli düzenlemeler kesinlikle yapılacaktır. Ayrıca Çalışma Bakanlığımız, emeklilerimizin gündelik yaşamlarını etkileyen çeşitli projeler ve hazırlıklar üzerinde çalışmaktadır.
Bu projeler tamamlandığında sonuçlar kamuoyu ile paylaşılacaktır şeklinde cevap verdi. Emekli maaş zammına yönelik gelişmeler birçok kişi tarafından araştırılmaya devam edilirken Temmuz emekli maaş zammı vatandaşlar tarafından merak konusu oldu. Temmuz ayında oluşacak en düşük emekli maaş zammı milyonlarca emekli tarafından merak edilirken arama motorları üzerinde en düşük emekli maaşı ne kadar olacak sorusunun yanıtı araştırılmaya devam ediliyor. Emeklilerin maaşı enflasyon karşısında her geçen gün erimeye devam ederken Temmuz ayında emekli maaşlarına gelecek zam birçok kişi tarafından merak ediliyordu. Özellikle de 10.000 Türk Lirası maaş alan emekliler en düşük emekli maaşının Temmuz ayında ne kadara yükseleceğini merak ederken detaylar netleşmeye başladı. Yasal düzenleme ile en düşük emekli maaşı yılın ilk ayında 10.000 liraya yükselirken, Temmuz ayında da en düşük emekli maaşı alanlara zam yapılacağı kesinleşti. Geçen yıl ek zammın %25 olduğu ancak bu artışın sadece kök maaşlara yansıtıldığı ve dolayısıyla en düşük emekli maaşı alan milyonlarca kişinin eline geçen para miktarında herhangi bir artış olmadığı hatırlatıldı. TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon farkının maaşlara yansıtılacağı bilgisi paylaşılırken, en düşük emekli maaşının %25'lik artışla 12.500 liraya yükselmesinin yüksek ihtimal olduğu konuşulmaya başlandı. Peki sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı? Yılmaz'a göre, intibak yasasının uygulanmasıyla birlikte emekliler arasındaki maaş farklılıklarının azaltılması ve adaletsizliklerin giderilmesi hedeflenmektedir. Bu düzenleme ile emeklilerin geçmişteki prim ödeme ve kazançlarına bakılmaksızın daha adil bir şekilde maaş alabilecekleri öngörülmektedir. Bu durum, emeklilerin maddi güvencelerinin artırılması ve sosyal refahlarının iyileştirilmesi açısından önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir. Ancak intibak yasasının ne zaman yürürlüğe gireceği ve içeriğinin nasıl olacağı konusunda net bir açıklama yapılmamıştır. Bu nedenle, emekliler arasındaki beklenti ve umutların ne zaman ve nasıl karşılanacağı konusunda belirsizlikler devam etmektedir. Yılmaz, Çalışma Bakanlığımız, emeklilerimizin gündelik yaşamlarına etki edecek bir dizi çalışma ve hazırlık yürütüyor. Bu çalışmalar tamamlandığında, bakanlık elde edilen sonuçları kamuoyu ile paylaşacak. İfadelerini kullandı. Emeklilere yönelik hangi düzenlemelerin yapılacağı sorusuna Yılmaz, enflasyon oranına bağlı olarak emekli maaşlarına yapılacak zamma ek olarak ilave artışlar olacağını açıkladı. Emeklilere yönelik iyileştirmeler konusunda olumlu sinyaller veren Yılmaz, bildiğiniz üzere emeklilerimize 6 ay boyunca %50'ye varan bir artış uygulandı. Bu artış sadece 6 aylık bir süre için geçerliydi ve bu süreç sona erdiğinde, memurlarımız için yapıldığı gibi emeklilerimiz için de benzer değerlendirmeler yapılacak. Gerekli düzenlemeler kesinlikle yapılacaktır. Ayrıca Çalışma Bakanlığımız, emeklilerimizin gündelik yaşamlarını etkileyen çeşitli projeler ve hazırlıklar üzerinde çalışmaktadır. Bu projeler tamamlandığında sonuçlar kamuoyu ile paylaşılacaktır şeklinde cevap verdi.